Gerçek Haber Ajansı'ndan merhaba. 4 Mart 2019'da yayına başladık. 5 yıl aşkın bir süredir yayın hayatındayız. 5 yılın her günü gerçekle yalanın savaşı içindeydik. Hiç durmaksızın yalana karşı kılıç salladık. Emperyalizmin yalanlarını yere serdik. Hiç durmaksızın zulme karşı direnişin haberlerini yaptık. Nerede bir direniş bayrağı dalgalanıyorsa o direnişi sitemize, sosyal medya hesaplarımıza, halkımızın yüreğine ve beynine taşıdık. Hep ileri, hep halk sözünü kendimize kılavuz edindik. Kendimizle de savaştık. Yalanla gerçeğin savaşında yetersiz kaldığımızda kendimizi eleştirdik. Gerçeğin sesi olmakta her geçen gün tecrübe kazandık. Canlı yayınlar, röportajlar ekledik yayınlarımıza. Yeni bölümler, köşeler ekledik. 9 Eylül'den itibaren yayınlarımızda bazı yenilikler gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Ana halka, haftanın gündemi. Bu programda o haftanın ana gündemini ele alacağız. Bu gündem elbette düzenin, burjuva siyasetinin bize dayattığı gündem değil. Halkın, mücadelenin ana gündemi olacak. Günün haberleri. Günlük bir haber bültenine başlıyoruz. Bülten her gün Avrupa saat 12, Türkiye saatiyle 13'te yayınlanacak. Tarih, sınıflar mücadelesi tarihidir. Tarih, halkların hafızasıdır. Tarihimizi unutturmalarına izin vermemek, yalanla gerçeğin savaşındaki temel mevzilerimizden biridir. Bu mevzide savaşımızı tarih, sınıflar mücadelesi tarihidir başlığıyla sürdüreceğiz. Tarih, ezilen dünya halklarının yolunu aydınlatmaya devam edecek. Gerçek Çocuk. Ajansımızda çocuklarımızla ilgili bir bölüm olmasını hedefliyoruz. Henüz şekillendirme aşamasında olduğumuz bu bölümde haberlerini, öğrendiklerini, becerilerini çocuklarımızın kendileri sunacak. İzleyicilerimizin bu çalışmaya dair önerilerini bekliyoruz. Film odası, kitap odası. Bu iki odamızda daha çok filme, daha çok kitaba yer vereceğiz. Yayınlayabildiğimizden çok daha fazla mutlaka izlenmesi gereken filmler var. Geçen haftanın gündemi. Bu programımız 15 Eylül'den itibaren her pazar yayında olacak. Geçen haftanın gündemiyle hafta içinde şu veya bu nedenle haberleri izleyemeyenler veya hatırlamak isteyenler için bir özet sunacağız. İzleyicilerimize, okurlarımıza, takipçilerimize. Gerçek Haber Ajansı olarak 5 yıldır izleyicilerimizin katkılarıyla yayınlarımızı sürdürdük. Birçok izleyicimiz gün geldi muhabirimiz oldu. GHA adına canlı yayınlar yaptı. Kimileri izleyici olmaktan çıkıp ajansta sürekliliği olan görevler üstlendi. Bugünden sonrası için de tüm izleyicilerimizden beklentimiz budur. Gerçek Haber Ajansı'nı takip eden halkımıza çağrımız budur. Yalanla gerçeğin savaşında birlikte saf tutalım. Yalanın kalelerine birlikte vuralım.